Değerli genel kurul üyeleri, tabi Ramazan günü insanları fazla kırmadan konuşacağım ama Elazığ için de yani kırmamak elde değil. Tabi Sabahattin Hoca'yla Mustafa Abi ikisi de canımız ciğerimizdir. İkisi de Elazığ'ın her zaman iyiliğini isteyen abilerimizdir, kardeşlerimizdir. Onların bu tartışmalar da gayet doğal karşılanmalıdır. Ama ben asıl şuna dikkat çekmek istiyorum. Şimdi burada gazeteci arkadaşlarımız da var. En çok onlar şahit oluyorlar. Bu Elazığ'ın ombudsmanları nerede ben merak ediyorum. Bu şeref tribünün en şerefli yerlerinde oturanlar nerede? Onları merak ediyorum. Seçilmiş, atanmış iş adamı ne olursa olsun. Elazığ'a bakıyoruz. Elazığ'a bakıyoruz. Bugün burada valimiz yok. Yardımcısını gönderebilir. Elazığ'ın genel kurulu. Elazığspor, Elazığ'ın bayrağıdır. Bunu hiç kimse unutmasın. Elazığspor, Elazığ'ın dışarıya açılan penceresidir. Elazığspor, Elazığ'ın tanıtımı için bacasız fabrikadır. Bugün turizm, bakın, Turizm Bakanlıkları tanıtımlar için firmalar trilyonlar harcıyorlar arkadaşlar. Trilyonlar harcıyorlar. Neler yapıyorlar firmalar? Katrilyonlar harcıyorlar. Sponsor oluyorlar. Ya bugün Elazığ'ı reklam etmek için paraya mı ihtiyaç var? Bir tek şeye ihtiyaç var. Elazığ'a sahip çıkmaya ihtiyaç var. Bugün vali yok, yardımcısı yok. Belediye başkanı yok, yardımcısı yok. Emniyet müdürü yok, yardımcısı yok. Daire müdürleri yok. Yani illa ilin büyüğü gelip diğer yalakalar öyle mi gelsin buraya? Öyle mi gelsin ben soruyorum. Elazığ'ın şimdi isim vermek istemiyorum. Herkes yanlış bir tarafa çekiyor. Ferrokrom canımız ciğerimiz. Osman abi burada temsilcisi. Çimento fabrikası Elazığ'ın anasını ağlamış. Elazığ'ın ciğerlerini söküyor. Ciğerlerini arkadaşlar. Ciğerlerini söküyor Elazığ. Her sene belediyeler alıyorlar paraları. Baksınlar geçmişte alınan paralara. Bakın alınan paralara baksınlar. Ciğerini söküyorlar. Bugün Elazığ'ın neresinde bana söylesinler. Ticaret Odası Ali Bey geçmiş dönemde çok destek veriyordu. Niye bugün destek vermiyor? Ne kadar var Ticaret Odası'nın katkısı? Sayın Başkan lütfen burada cevap versin istiyorum. Bir de şunu artık bırakmamız lazım. Ya her geleni küstürüyoruz, her geleni kaçırıyoruz. Elazığ Kulüp Başkanı olan, Elazığ'da yöneticilik yapanların %80'i Elazığ'ın yanından geçmiyor. Niye geçmiyor onu da bir şey etmek lazım. Niye geçmiyor onu da bir irdelemek lazım.
Ya bir tek biz kaldık. Biz kaldık.
Hocam lütfen. Şimdi Selçuk Öztürk arkadaşlar, evet bizim de arkadaşımızdır. Sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Yanlışları yok mudur? Vardır. Bu kürsüde Selçuk Öztürk'ün transfer politikasını eleştirebiliriz. 2 yılda bütçeyi iyi kullanamadığını söyleyebiliriz. Ama Selçuk Öztürk ve arkadaşlarına böyle berber koltuklarında, kahvelerde, kenarda köşede hırsız diyen, parayı çaldı götürdü diyenler şerefsizlik ediyordur, namussuzluk ediyordur. Elikten karşı çıkarım. Bakın bu memlekette insanları küstürmeyelim.
Bundan evvel de Akın Şatoğlu ve yönetimi vardı. Ne de o dudu dilli gazeteci arkadaşlarım. 25 trilyon borç bırakırken bir satır yazmışlar mı? Bir baksınlar arşivlerine. Kimse belediyeden kötü olmayayım. Efendim valilikten kötü olmayayım, emniyetten kötü olmayayım, iş adamından kötü olmayalım, patronumla hiç olmayayım. Elazığ'da asıl izlenmesi gereken gazeteci arkadaşlar bugün basın günüdür. Ben kutluyorum, ben de onların içinde yer aldım ama medyadır. Medyadır kardeşim. Adam gelmiş Necati Erdem, şahsiyetine bir şey demem, kişiliğine bir şey demem, hiçbir yakınlığım uzaklığım yok. Ya bu kadar ucuz mu bu memlekette hemen gelip 2 dakikada saatlerde canlı yayın yapıp reklam etmek? Gazetede boy boy fotoğraflarını göstermek. Burada Elazığ basketbol takımı şampiyon olurken bir satır yazmayanlar canlı yayın yapıyorlar Necati Erdem için 5 saat. Şampiyon olmuş bölgede niye yazmıyorsun? Çok şerefsizsen yazsana kardeşim. Niye yazmıyorsunuz? Daha çok söyleyecek şeyler var. Bakın, özellikle iş adamlarına da söylüyorum. Keşke Allah onlara veren serveti %1'ini bize verirler. Biz tamamını Elazığ'a vermeyen şerefsizdir. Vermeyen namussuzdur. Şeref tribünün en şerefli yerinde oturuyorlar. Önemli maçlarda en güzel yerlerde çaylarını içiyorlar. Zavallı tarafta da gidiyor da sürünüyor, kuyruğa giriyor. Bugün hiçbir tanesi yok burada. Neredesiniz siz? Hadi neredeler onu söylesinler bana. Ha bir de şunu da söyleyeyim. Elazığ'da belli bir Elazığ'ın kalıplaşmış bir kitlesel yöneticiler var. Onlar da böyle alttan çomak sokuyorlar. Ya siz zamanınızda bu belediyeyi ne kadar sömürdünüz, insanlar biliyor. Şu anda binaları yaptınız, arsaları nasıl aldığınızı bu Elazığ'da kimse bilmiyor mu? Bilmiyor mu kimse? Selçuk Öztürk almış 20-25 trilyondan 1 trilyon fazla bırakmış öyle. Fazla bırakmış 1 trilyon. Başardı bu kardeş. Sen gelsin transferi eleştirirsin, yapılanı eleştirirsin. Ama bundan önceki dönemde, iki dönemde 25 trilyon borçla bırakılmış hiç sesini çıkarması. Niye? Ya belediyede benim akrabam var, belediyede hanımım var, belediyede kardeşim var. Böyle olursa bu memleket bir yere gitmez. Onun için söylüyorum. Elazığ'a başta Sayın Valimiz, açık söylüyorum, Sayın Belediye Başkanımız, bakın 4 aydır göreve gelmiş, adeta Elazığ'ın düşmanı. Allah'tan kork ya. Elazığ düşmanı mısın sen baba? Elazığ düşmanı mısın sen? Ya sen atkıdan seçim döneminde gezmedin mi? Ben mi gezdim? Ya ben mi gezdim Allah aşkına? Elazığ'ın atkısını o zaman niye takıyorsunuz? Milletvekilleri, milletvekilleri niye takıyorsunuz? Yok yok, milletvekilleri niye takıyorsunuz? Şuayb Bay bizim arkadaşımız. Sayın Sertoğlu bizim hemşerimiz. Sayın Demirbağ hemşerimiz. Bunlara baktığınız zaman ya siz Elazığ'ın neresindesiniz? Bugün Elazığ'a yazık değil mi? Tekrar ediyorum. Fazla kişiselleştiriyorum, biraz da sinirleniyorum ama şunu söyleyeyim. Elazığ'da Elazığ'ın iş adamları, Elazığ'ın valisi, belediye başkanı, bunlar hepsi bir araya gelmelidir. Elazığ'da Selçuk Cengiz Öztürk'ü sevmeyebilirsiniz, Zülfü Aydın Göz'ü sevmeyebilirsiniz. Ama Elazığ sevginizi sahtekarlıkla yapamazsınız.
Sahtekarlıkla yapamazsınız. Boynunuza askı yatıyorsa sahip çıkacaksın kardeşim. Niye kayyuma gitsin Elazığspor ya? Ha niye gitsin bana bir söylesin. Niye gitsin? Niye? Ya sebebini bir söyleyin. Niye gitsin? Ya Elazığ bu kadar aciz mi? Elazığ bu kadar yani rezil bir memleket mi? Her sene aynı senaryo. Kayyuma gitsin, kendi adamlarımızı getirelim, istediğimiz adamlar gelsin, istediklerimizi çevirelim. Bu geçmiş Sayın Selmanoğlu döneminde oldu böyle. Bakın aynı şekil oldu, aynı şekilde geldi. Ama ne oldu? Cenab-ı Allah yedirmedi. Geldi en başarılı dönemde bırakıp gitmek zorunda kaldılar. Bu rüya değildi, bu arkalarından konuşma değildi. O zaman da aynı şeyi söyledim. Yani bekliyorsunuz canımız çıksın, ondan sonra ya işte biz geldik Elazığ sahipsiz kaldı. İşte bakın kayyumdan aldık, yarın düşerse de bizi suçlamayın. Yok kardeşim öyle. Sen belediye başkansan Elazığspor'u birinci derecede sahipleneceğin şeydir. İstersen 50 tane park yap, hiç önemli değil. 50 tane spor testi yap, hiç önemli değil. Elazığspor olmadığı zaman sen Elazığ'ın tanıtımını yapamazsın. Elazığ'ı sen bir yerlere taşıyamazsın. Elazığ, tekrar ediyorum, Elazığ Spor, Elazığ dışarıya açılan penceresidir. Lütfen ama lütfen hepimiz sahip çıkalım. Herkes sahip çıksın. Valisi de, belediye başkanı da, mülki amirleri de, iş adamları da, genel kurul üyeleri de. Bugün 64 tane insan gelmiş, birçoğu da telefonla çağrılmış. Ne diyorsunuz ya? Siz ne biçim üyesiniz? İstifa edin kardeşim. İstifa edin ya. İstifa edin o zaman. Elazığ genel kurul üyeliği size ağır geliyorsa istifa edin.
Medya patronları da genel kurul üyesi.
Evet, evet onlar da biliyorum. Şunu da söylüyorum, şunu da söylüyorum.
Yeter ya.
Son olarak tabii,
50 lira olmaz mı? 50 lira Elazığ kapatmak olmaz mı?
son olarak şunu söylüyorum.
O da istifa etsin.
Hocam bir dakika size zahmet. Son olarak şunu söylüyorum. Elazığspor'da ve Elazığspor camiasında görev yapan insanlara teşekkür etmeyi de bilmeliyiz. Bu çok önemli. İnsanlar geliyorlar. Bakın ben geçen gün sanal medyada bu konuda bir yazı yazdım. Dedim ki Elazığspor'un tarihine baksınlar. Selçuk Öztürk'e yak çekmeye de ihtiyacım yok. Hiçbir menfaat ilişkim de yok arkadaşlığımdan başka. Söylese Allah'a var, bu da söylesin. Bir çay içmişizdir, bir beraber yemek yemişizdir. Başka hiçbir şeyimiz yoktur. Elazığspor'un benim de görev aldığım 2000-2001 yılından bu yanıya yönetim kurulları, özellikle başkanların neler verdiklerine baksınlar. Neler verdiklerine baksınlar. Bugün Elazığspor'da kim 10-15 trilyonunu getirip Elazığspor kulübüne koymuş ya? Ucuz mu ya? Ya da fitresini, zekatını vermeyen iş adamları var. Siz ne diyorsunuz? Adam 15-20 trilyonu bırakmış, teşekkür etmiyoruz. Bir de arkasına konuşuyoruz. Bu adamları alkışlayın, bu adamları onur edin, bu adamlara teşekkür edin. Yanlışlarını da söyleyin. Söyleyin ha yanlışlarını da. Ya sen transferde işte 96 tane adam almışsın. Başkan iki sezonda 96 tane adam olmaz. Olmaz. Bunu söyleyin. Kimse gocunmaz. Selçuk Öztürk de gocunmaz. Biz avukatla dedik gocunmaz. Ama son 14 yılda Elazığspor'da ben maaşlı müdür olup da Elazığspor'un trilyonlarını yönetenleri gördüm.
Maaşlı müdür olup da isim önemli değil. Elazığspor'u işte bir kitle adı altında yönetenleri gördüm. Elazığspor'un parkometrelerini, Elazığspor'un arsalarını haraç mezat satanları gördüm. İsim söylemek istemiyorum. Gerekirse söylerim, hiçbirinden de gocunmam. Ben Elazığlıyım, Elazığsporluyum ve Elazığ'da seviyorum. Ölene kadar da Elazığ'da yaşayacağım. Acımdan ölsem de bu memleketteyim. Onun için Elazığspor'un parkometrelerini haraç mezat satanlar, Elazığspor'un çeklerini tefecilere kırdıranlara bu gazeteci arkadaşlarımız seslerini çıkarmadılar. Bunların da vebali var. Bunlara da hep kızıyorum. Ki Necati Erdem'i böyle bu memlekete lanse edip işte yeni bir sanal yönetim kuran gazeteci arkadaşlarım. Onun için son olarak toparlayayım, ben de oruçluyum, daha konuşamıyorum da. Lütfen ama lütfen insanları Elazığspor'dan küstürmeyelim. Yanlışlarımız olur, doğru, İş yapan yerde yanlış da olacaktır ama bu yanlışları kendi içimize tartışalım, eleştirelim ama kişiselleştirmeyelim ama bunları suizan altına bırakmayalım. Kimseyi işte Elazığspor'dan geldi götürdü diye suçlamayalım. Bakın Elazığspor'da diyorum ya, Elazığspor'a gelen bir daha gelmiyor. Belki Selçuk Cengiz Öztürk belki de Elazığspor'da yönetici bile olmak istemeyecektir. Arkadaşlar da öyledir. Sadece Selçuk Cengiz Öztürk değil. Çünkü var içinde arkadaşlarımız var. Geceler uykusuz kalanlar, stres yaşayanlar. Onun için diyorum ki son olarak Elazığ'ın önce atanmışı, sonra seçilmişi, o en başta olmak üzere ticaret odasında bunu katıyorum. Elazığspor'a sahip çıkmaya davet ediyorum. Ve Elazığspor'a sahip çıkmıyorlarsa lütfen şeref tribünlerinde oturmasınlar. Elazığspor'un o şerefli tribününü ayaklar altına almasınlar. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.